Hello guys, today I'm gonna show you is Duolingo actually work. There is a lot of people saying it is not working or it is working. We are about to find out this. First of all, Duolingo is a language learning idea. Duolingo would like to spend two or five minutes just per day, and you're gonna know that language. Basically, I can say it is working because before seven hundred four day, I'm just know how to say I have a pencil, I want it, my name is, I am blah blah years old, and now I'm speaking to you without translate any word. But if I be honest, Duolingo is not enough itself. You have to do force yourself to learn language while you spend five minutes on Duolingo. Force yourself reading English, learn what does it mean that word or sentence, watch a movie, series in English, force yourself to speak even you are terrible. Herkese selamlar, herkese merhabalar. İngilizce Yeterlilik Endeksine göre Orta Doğu ve bazı Asya ülkelerinde İngilizce konuşma zorluğu daha yaygın. Bu ülkelerde öğrenciler genellikle İngilizceyi okulda teorik olarak öğreniyor. Ancak günlük hayatta pratik yapma fırsatı bulamıyor. Gelelim Türkiye'ye. Aslında Türk insanının gerçekten eskiye oranla İngilizce ile arasını iyileştirdiğini gözlemliyorum ve bu da istenildiği takdirde olabileceğini gözler önüne seriyor. yedi yüz dört günlük Duolingo serimden sonra ne tavsiye edebilirim? Bu yedi yüz dört günlük seri gerçekten bana katkı sağladı mı? Biraz önce İngilizce olarak açıkladım. Şimdi ise detaylıca Türkçe olarak açıklayacağım. İlk olarak yedi yüz dört gün önce İngilizceye dair çok az şey bilen biri olduğumu bilmenizi istiyorum. Peki ya şimdi? Şu an rahatlıkla internet üzerinden yapılan mimleri anlayabiliyorum. Bir YouTube videosunda anlatılan şeyleri altyazısız veya altyazılı bir biçimde tahmini bir oran verirsek yüzde altmış, yüzde altmış beş anlayabiliyorum. A bir, A iki seviye okuduğum kitapların yüzde yetmiş beş ila yüzde seksenini anlayabiliyorum. Fakat hala konuşma konusunda biraz zayıfım veya kelime dağarcığım diğer yüzdelere kıyasla o kadar gelişmiş değil. Bunun sebebini dili aktif bir şekilde konuşmaya fırsatım olmamasına bağlıyorum. Duolingo bilimsel araştırmalara konu olmuştur. Çalışmalardan elde edilen bazı bulgular şunlardır. Duolingo'nun özellikle kelime bilgisi ve temel gramer konularında etkili olduğu, ancak daha ileri düzeydeki konuşma ve yazma gibi üretken becerilerde daha sınırlı kaldığı görülmüştür. Duolingo oyunlaştırma yöntemleri sayesinde kullanıcıların uygulamayı düzenli olarak kullanmasını teşvik eder. Bu durum dil öğreniminde devamlılık sağladığı için dil edinim sürecine katkı sunabilir. Duolingo üzerine yapılan bazı araştırmalar, uygulamanın başlangıç seviyesinde geleneksel dil kurslarıyla benzer sonuçlar verdiğini ancak tam anlamıyla bir dil yeterliliği sağlamadığını göstermiştir. Örneğin City University of New York ve University of South Carolina gibi kurumlar tarafından yapılan çalışmalar, Duolingo'nun başlangıç seviyesindeki bir üniversite dil kursuna denk gelen temel bir dil bilgisi sunduğunu bulmuştur.
Ancak Duolingo'nun dil öğreniminin tüm yönlerini kapsayacak kadar kapsamlı olmadığı, özellikle kültürel nüanslar, deyimler ve akıcı konuşma gibi konularda sınırlı kaldığı da belirtilmektedir. Dolayısıyla Duolingo'nun en etkili kullanım şekli, dil öğrenimine ek olarak başka araçlar ve konuşma pratiğiyle desteklendiğinde ortaya çıkıyor. Bu araştırmanın sonucu benim yedi yüz dört gün boyunca elde ettiğim deneyimin tıpatıp aynısı. Anlattıklarımın hepsini kısaca bir özet geçmek gerekirse Duolingo gerçekten işe yarıyor. Fakat tek başına asla yeterli değil. Öğrenmek istediğin dil ile yazılmış, seviyenize uygun kitaplar da okumalısınız. İlgi alanınızla alakalı, öğrenmek istediğiniz dil ile çekilmiş YouTube videoları da seyretmelisiniz. Eğer fırsatınız varsa konuşmaktan, konuşurken hata yapmaktan korkmadan konuşmalısınız. Pek çoğumuz gerçekten gerek kişisel gerek toplumsal olarak zor dönemlerden geçiyoruz. Siyasetçilerin aldığı kararlar, iklim değişikliği, dünya gündemi, toksik insanlar maalesef hepimizi olumsuz etkiliyor. Zaman zaman stresli hissediyoruz, baskı altında hissediyoruz. Yaşadığımız bu olumsuzluklar silsilesi bizi kendimizi geliştirmekten alıkoyuyor. Eğer kendimizi geliştirmek adına bir şeyler yapmazsak kendimizi suçlu hissediyoruz. Ve bunun sonucunda da tünelin sonunda bizi depresyon bekliyor. Bunları neden söylüyorum? Çünkü zihninizin dikkati dağıldığında siz de dağılıyorsunuz. Stres ve baskı altında bir zihin berrak düşünemeyebilir. Akıllıca kararlar veremeyebilir. Sadece dil öğrenmekle alakalı düşünmeyin. Genel olarak yaptığınız veya yapmaya çalıştığınız çoğu şeyin verimsiz olmasına sebebiyet verir. Nasıl ki balıklar suda, kuşlar havada rahat ederse, insan da yalnızca kendine uygun atmosferde rahat eder. Cahil kişi sadece isteyerek bir şeye nasıl ulaşılabilir diye sorabilir. Ben bunu konsantrasyon sayesinde istediğiniz şeye ulaşabilirsiniz diye cevap veriyorum. Her arzu tatmin edilebilir ama gerçekleşip gerçekleşmemesi konsantre olmanıza bağlıdır. Bir şeyi sadece dilemek onu size getirmez. Bir şeye sahip olmuş olmayı istemeniz bir acizlik işaretidir ve o şeyi gerçekten elde edeceğinize dair bir inanç değildir. O halde asla dilemeyin. Çünkü bir peri çağında yaşamıyoruz. Boş hayaller içinde değerli şeyler düşünürken harcadığınız kadar zaman harcarsınız. Keşke büyük bir adam olsaydım demeyin. Sadece şunu söyleyin. Yapabilirsin, yapacaksın, mecbursun. Bunu anlayın, gerisi kolay.